Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Bugün nereye gidiyoruz aşkım?
Bugün Fatih abi, Faruk abilerin evine gidiyoruz. Hanımlar Yeliz abla ve Fatma abla ekmek açacakmışlar. Yufka börek yapılacakmış. Malum bayram da yaklaşıyor. Hem onları böyle çekeceğiz hem yiyeceğiz. Hep birlikte bugün güzel bir gün paylaşacağız.
Aşkım gözlüklerini de yakıyor ya. Vallahi çok güzel.
Gözlüklerimi yakıyor. Gözlüklerimi bir süre çıkarmayı düşünmüyorum.
Neden acaba? Yani bizim için gözlüklerini çıkartır mısın?
<laughs> Çıkartayım.
Şöyle durayım. Uh-oh.
<laughs> Gözüm.
Aşkım gözüne ne oldu?
Gözüm çok kötü. Dün göz kapağımın üstünden arı soktu. Şu anda da işte e, böyle şişe şişe bu hale geldi. Dün akşam yanağıma da vurmuştu şişliği. Şu an o indi. Sadece gözümün şişliği kaldı. Tamam, daha fazla çekme aşkım yakında. <laughs> Gözlüklerimi takayım ben görüntü kirliliği yaratmamak adına.
Aslında arı böyle karavanın önünde otururken hiç böyle tahmin etmeyeceğim bir şekilde soktu.
Evet.
Olsun, daha kötü bir şey olmadı en azından.
Evet, en azından bu şekilde kurtardık. Acısı yok en azından şu anda. Sadece bir ağırlık yapıyor gözüme. O da sıkıntı değil.
Biz yola çıkalım. Bizi bekliyorlar.
Çıkalım. Evet, geç kalmayalım. Görüşürüz orada. Evet, geldik şimdi Yeliz abla ile Fatma ablanın yanına. Onlar başlamışlar yufkaları hamurunu hazırlamaya. Şurada bir tanesi kabarmayı bekliyor. Diğerinde Yeliz abla karıyor. Kolay gelsin Yeliz abla.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun şu anda?
Şu anda yufkanın hamurunu yoğuruyorum.
Yufka hamuruna ekstra bir şey konuluyor mu? Aynı malzemeler mi? Ne var içinde?
Un var, su var, bir de tuz var.
Aslında bildiğimiz ekmek hamuru.
Evet, öyle de şey, e, normal yumuşaklıkta yoğuruyoruz.
Ama bunun yapılışı farklı.
Açılması kolay olsun diye.
Evet, bir de sanki unu biraz farklı gibi. Koyu renkli.
İçine şey, e, kepekli un kattık.
Hı hı hı.
E, yufkası yumuşak olsun diye.
Çok güzel. Uzun zamandan beri yememiştik. Şimdi burada hem yiyeceğiz hem yapılışını göreceğiz hep birlikte.
Afiyet olsun şimdiden.
Evet, teşekkürler. Bayağı bir yufka çıkar herhalde bundan, değil mi?
E, sayı olarak bilmiyorum ama çıkar bayağı. Şimdi şu inecek, o inecek.
Ha, o inecek, bir de bunu indireceğiz. Ha, sen nereye oturacaksan altına minder al. Bak şu minderi birini al.
Şu mu?
Anam onu da rahat edemezsin. Şunu ha.
Yumuşağı aldım.
O yukarıda pantolonun cebinde para var. Hadi geldik dolap. Nereye gidiyorsun akşam? Yanımıza geliyorum da gaz bitmiş. Gaz almaya gittim. Geri geldim. Ben dedim şöyle ettim ya.
Şimdi bezeler hazırlanıyor. Bunların içleri dolu olacak.
Kolay gelsin.
Sağ ol Faruk abi.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. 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 ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
Evet. Ona benziyorsun.
Ardan'ınkini hazırlarsanız.
Hazırlıyorum hazırlıyorum. Pişiriverem şunu götür.
Tamam, bir şey telefon et, şey haber.
Tamam, ben ünlerim seni şimdi.
Bu mu senin? Yo ben şey şöyle
Ama ben yiyorum.
Kolay gelsin.
hava veriyorum ya sadece.
<laughs> Sen, e, ocak başında olan her zaman hem yer hem pişirir.
Evet evet.
<laughs> Şu an sen de uygulamalı olarak gösteriyorsun Fatma abla.
Aynen öyle.
Oh mis gibi vallahi. Şimdi izleyenlerin canı çekecek ama bu görüntüyü yapacak bir şey yok. Biz sizin yerinize de yiyeceğiz.
Buyursun, buyursun gelsinler, onlara da yapalım.
Değil mi? <laughs> Adresimiz belli.
E, adresimiz Afyon Çay.
Buyurun.
Buyurun gelin Orhaniye Köyü.
Aynen. Evet, bekleriz.
Sen çekme beni de yapma.
Pişenler burada, pişirilecekler orada.
Evet, bir de üstüne tereyağı pişince lezzetli olmasın.
Evet. Mis gibi.
Köy tereyağı.
Tereyağını da kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, kendimiz yapıyoruz.
Hayvanların zaten sütü yine sizden.
Evet.
Hayvanların beslenmesini de siz yine tarlada kendiniz ekip biçip yapıyorsunuz. Otunu, yoncasını, değil mi?
Evet, sılajını, her şeysini kendimiz yapıp doğal yediriyoruz.
Sılacına.
Satın almıyoruz. Kendimiz üretip.
Böyle, böyle her şey doğal olunca <laughs> yeme de yanında yat.
Evet. Aa, evet. Öyle yapıyoruz yani.
Mis gibi hepsi.
Böyle tereyağını da süreriz.
Oh. Böyle bol tereyağını nerede bulacağız da süreceğiz bu kadar Fatma abla? <laughs>
Ee, biz kendimiz olduğu için, doğal olduğu için biz sürüp yiyoruz.
Değil mi? <laughs> Vallahi ellerinize sağlık.
Tabii satın alanlara bir şey diyemiyoruz.
Evet.
Yenge.
Oh.
Fatma yollayan mı? Yavaş yavaş. Fatma abla yollasın mı?
Alacağım. Ver.
Çünkü sana cadı var.
Cennet.
Kısmı da gittiydim. Zaten buradan geçeceğim. Şu an buraya geçeyim. Ama dikkat. Dikkat. Bak her şey güzel bu. Ama şöyle gidiyor. Seni tersi mi getirdi? Seni.
Büyütme ya. Daha büyütme büyütme. Öyle iyi. Benim hamur kesen şey. He, niye, niye boş?
Cennet merhaba.
Bir daha mı gideceksiniz tarlaya?
Ya
He, var mı daha?
Sen de yardım mı ediyorsun?
Evet.
Tarla da yok da, değil mi?
Hamurların ilk açılma sırası sende mi?
Tamam o zaman neyse.
Evet.
Arabayı çıkaralım da arabayı yanaştıralım.
Nasıl yapıyorsun? Göster bakalım. Oklavan nerede? Cennet zor mu burada bu işler? He?
Veren Fatma. Gel ver. Fatma abla büyütme ya.
Evet. İyi, yeter. Hadi yeter.
İyi, öyle iyi Gamze. Öteki birazcık yukaya kaçıyor ya.
Aman minicik elleriyle hamurunu da açarmış.
Yaşadır eve güveci. Hayatı şekil eve güveci.
Cennet. Bizi izleyenlere bir el sallayabilir misin? Seni izleyenler çok beğendi. <laughs>
Çok seviyorum.
Hmm.
Çok seviyorum ben. Derine yap.
Çok seviyorum.
Şimdi de yap. Çok seviyorum ben.
<laughs> Herkese sevgiler dedin yani. <laughs>
Ya aslında aslında
Hadi gacılar yetiştiremiyorsunuz bana.
Vallahi hep fırça yiye yiye iş yapıyoruz burada.
Pişiriciden fırça yiyoruz.
Evet.
Yani.
Aslı abla. Aslı abla.
Fatma abla çok güzel açıyor yufkayı.
Evet. Buyur pişiricimiz.
Gamze çok güzel pişiriyor.
Yenge ver bakalım. Yuvarlayıcı ver.
Ben bezeleri küçük açıyorum. Yeliz ablayla Fatma abla büyütüyor. Gamze pişiriyor.
Annem daha küçük yaptı.
Tam bir ekip çalışması.
Annem daha küçük yaptı.
Sabah dokuzda falan başlandı değil mi? sekiz dokuz muydu?
Biraz geç başladık ya.
Ona doğru.
Ona doğru başlandı.
Ha.
Saat şu an
İşçilerin yemeğini, kahvaltısını falan yaptırdıktan sonra başladık.
üç. Evet. Şimdi yaptıklarımız böyle kuru yufka oluyor.
Bir veren mi kız?
Yap ettim. Ben anamın resmini gördüm. Yenge senin için ben de hamur kullanıyorum. Seni sana öyle gelmişti. Ya gel Aslı yenge.
Hamur verdi. Ben de.
Şimdi gözleme yaptık, yufka yaptık. Sıra katmere geldi. Fatma abla katmerin hamurunu açıyor. İçerisine tahinle e, şeker koyacak.
Şeker.
Getirdim.
Tamam, annene ver.
Yenge bir çekilir misin?
Bu farklı türlü bir katmer.
Yavaş yavaş hamura basın.
Bu daha ne olacak? Daha yeni şekerli yapıyoruz bunu.
Evet.
Bu haşgeçsiz tabii ki.
Hmm. Hı hı. Doğru, burasının meşhur haşgeşli.
Evet, haşgeçli katmeri meşhur Afyon'un.
Evet. İzlerken bile insanın ağzı sulanıyor. <laughs> Yerken düşünemiyorum.
Evet.
Yumuşacık.
Ama alamadım artık.
Sinekler inşallah Sıcağı gördüler ya, doluştular Gamze sinekler. Şşş, çekim yapma, çekim.
Hı. Bu şimdi direkt pişmeye hazır.
Evet, şimdilik pişmeye hazır.
Oğlum olmaz.
Olur. Olur. Bu var diyorsun. Bu.
Gamze vereyim.
Maya başlıyor.
Şimdi pişmeye hazır.
Evet.
Daha yeni katmerimiz.
Ver ona hamuru bana ver.
Evet, ben bunu içeceğim.
Bir oklava ver bana.
Bunu al yengem al. Bunu şey yapalım.
Fatma abla bir tane de haşgeşli yaptı.
Benimki daha hala daha küçük. Yenge benim güzel.
Bunun adı yonca valyası. Yem oranında birinci kalite.
Ben sıçacağım buraya.
Arkadan.
Dur.
Bol yapraklı.
Yani birinci sınıf. İlk hasat.
İkinci hasat.
İkinci hasat. Sen ilk daha bir alıcısı daha iyi olur.
Mahvettiler abi bizi dayı. Her türlü iş yapılır.
Aynen.
Ambarlık. Nakliye.
Balya alım satım.
Kuzu alınır satılır.
Her türlü dolandırıcılık.
Koyun alır satılır.
İş sonunda kuzu kesecekmiş Faruk Bey.
Ben ayıp ediyorum, keseriz lan.
Allah.
Abi Gürcan'ın araba doldurdu burayı ya.
Allah'ın yarısını sağ. E, iki yüz otuz iki yüz elli tane balya vardı.
Yarısını senin arabaya sardık. Geri kalanını iki araba zor aldım.
Böyle atayım.
Yani onun otuz bir şey iyi koç dediği kadar varmış değil mi lan?
İsmail, işleri yaptık, bitirdik.
Durmadan kalkıyor diyor.
Tamam kalksın da niye bozulacak yani?
Çaylarımızı içtik.
Şaha kalkınca mı?
Şimdi dinleniyoruz.
Şaha kalkınca diyor.
He.
Durmadan iki üç kere kalkıyor ya, onu diyor.
İsmail, bay bay de. Bay bay.
Zayıf mı bozuluyor?
Bay bay İsmail.
Zayıflıyor mu?
<laughs> Günün kapanışı.
Lan ne zayıflayacak anne? Şaha kalkmak bozulmuş.
<laughs> Bay bay İsmail.
He, yukarıya kalkması bozulmuş.
He.
Hmm.